Hepinize selamlar arkadaşlar. Banban çetesinin önündeyim gördüğünüz gibi. Bugün arkadaşlar Garten of Banban 6 yarın çıkıyor. Mobil çıkınca oynayacağız. Çıkmadan önce gelen yepyeni fotoğraflara bakıyoruz. Hadi başlayalım. Evet. Arkadaşlar ben tam bu görüntüden bahsediyorum. Yeni gelen görüntü bu. Şunu biraz çekelim. Bir kanaldan bakmak zorunda kaldım. Yapımcı bir gün koyup sonraki gün kaldırmış. O yüzden başka bir kanaldan bakmak zorunda kaldım. Bir lollipop'a benziyor bu. Alabiliyoruz. Ama bura neresi? Fragmanı hiç görmediğimiz bir yer. Üçüncü oyundaki şeye çok benziyor. Üçe geri mi döneceğiz acaba? Mantıksız gibi biraz ama şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Biz bunları toplayacağız ve bir yere koyacağız diye düşünüyorum. Bununla tepkilerim bu kadar. Bir yeni fotoğrafa veya bir yeni videoya geçelim. Kanalıma abone olursanız. Yapımcı bize bilgi vermek istiyor. Gördüğünüz gibi buradan da bayağı bir şey göreceğiz arkadaşlar aslında oyun arası. Bunlar iki kardeşler ve oyunu bunlar yapıyor. İki kardeş. Evet. Bu demek oluyor ki Jumbo Josh var. Pembe Okula var. Singleton var. Nabnab var. Banban var. Jester var. Ama Şerif yok. Buradan geliyorsa işte Şerif bir 6. bölümde ölecek gibi geliyor. Şerif de olurdu. Garten of Banban yazıyor. Yeni karakterler geleceği çok belli arkadaşlar. Burası Rosel'ini falan gösteriyor ama bunlar sahte arkadaşlar. O baştaki karakterler gerçek. Hadi bir yeni fotoğrafa geçelim. Şu anda şöyle büyüteyim. Yapımcının yaptığı bir 3 days rap diyor. Cuma günü gelmiş bu şey arkadaşlar. Şöyle yapalım yorumlar falan çıkmasın. Garten of Banban 6 diyor. Nabnab. Arkadaşlar. Nabnab Single Fly'ni yiyor. Yok artık. Aa, ben bunun kim olduğunu tahmin ettim. Bizim şu güvenli açan opila var ya orada. Başka kim olabilir? Yok, güvenli açan opila burada. Stingerfly bunları koruyor. Demek ki bunlar iyi birileri. Jester'ı da koruyor. Mama neyle Jester'mış acaba? Jester bizden mi olacak? Bir yeni fotoğrafa geçelim. Bu yeni fotoğraf yeni gelmiş. Hadi geçelim. Wednesday, December 20. Bu demek ki çarşamba günü Aralık 20. Yani şu an bakarsak 19 Aralık Salı. O zaman 20.si yarın.
10 West diyor. Saat 10'da mı çıkacak İngilizce için? Aa, çok geç çıkıyor abi. Ben şeyden bilgi almıştım, doğru ya. Oyun büyük ihtimal arkadaşlar akşam 10'da çıkacak. Adamlar yetiştirememiş galiba ve bu kim arkadaşlar? Kim olabilir? Evet, doğru tahmin ettiniz. Naughty Ones arkadaşlar. Dur, şunu bir düzgün mü durdurmak istiyorum. Bunlar yumuşak. Bunlar sevimsiz ama bunlar eli kolu yok. Asıl hangisi onu göstereyim. Onun akşam Kuan Bonseli olacağı çok belli. Çünkü başka mor elli bir şey yok. Naughty Ones'in patronları olabilir. Bir büyük var, bir küçük patron da geliyor olabilir. Eli mor. Burası şey, dur göstereyim. Arkadaşlar burası çimene doğru çekmişler onu. Ve buraya Kuan Bonselia'nın yavrularından biri geliyor. Ama eli olan bir yavru. Buraya geliyor. Acaba burası gizli bir yer mi? Lollipopları buraya mı koyacağız? Arkası labirent gibi bir şeye benziyor. Bu ev ya. Spor salonu var. Biraz daha tepki göster. Arkadaşlar buldum. 10 Ambes Est. Türkiye saatiyle kaç? Türkiye'deki saat 18, oyun 6'da çıkacak. Çok geç arkadaşlar. Ama en azından çıkıyor. Video kapanışına geçebiliriz artık. Evet, bu kadardı bugünlük. Tepkilerimizi yaptık arkadaşlar. Kanalım adı da böyle. İsterseniz şimdi kanalın adını değiştiriyorum arkadaşlar. Gözünüzün önünde görürsünüz. Çın. Ben bir isim koyup geliyorum.
Çınar Çınar var. Telefon.
Dur ya.
Başın götün açık, şu atletini matletimi içinde sok diyorum. Niye anlamıyorsun?